Sayın Valim, ben meclis, meclis üyesi sıfatımla ilçelerde e, bütün temizlik işleri, e, ya, ihaleler oluyor. Bizim merkezde neden yok? Merkez köylerinde çöp alanı e, neden yok? Yani bunlara bir değinme yap, e, şeyiniz var mı? Yani imkanınız var mı? Bütün e, biz bakıyoruz merkez, e, e, merkez ilçelerde yok, merkezde yok, köylerde yok. Ama ilçelere bakıyoruz, bütün yatırımlar çöpüne kadar almıyor. Ee, hani neden bizim merkezde yok bu? Merkez köylerinde yok. Sayın muhtarlarım, talep mi etmiyorsunuz? Yani sizin köylerinizde çöp mü yok? Şey mi yok? Neden siz talep etmiyorsunuz? Ben bundan çok muzdaribim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, Ovacık Köyü Muhtarı Serkan Ünal. Daha önce biz vidanjör istemiştik. Sayın Valimin de sözü vardı, halledelim demişti. Ama o vidanjör alınmadı. Şimdi bu kanalizasyonlar tıkandığı zaman gidiyoruz belediyede bir hafta, on gün, on beş gün vidanjör istiyoruz. Ama maalesef üç senedir ben e, şahsıma söylüyorum bu vidanjör alayım için. Geçen dönemde de Sayın Valime söyledim. Tamam alınsın dendi. Bu vidanjör hakkında e, bir bilgi almak istiyorum eğer mümkünse.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Şimdi çöple alakalı dediğiniz doğru. Merkez e, birçok ilçemiz toplarken şu anda merkez ilçemizin çöpleri toplanmıyor. Ancak evet, yani bundan önce de dediğiniz gibi yokmuş. Bununla alakalı yaklaşık iki üç ay önce biz Çevre Bakanlığı'na bir yazı yazdık. beş adet çöp, çöp e, arabası, vidanjör talebi, arkadaş muhtarımızın dediği. Bunları biz Çevre Bakanlığı'ndan talep ettik. Şu an için bu konuyla alakalı Vali Bey de birebir ilgileniyor. Kendisi e, bizden bir bilgi notu olarak istedi. Biz kendisine arz ettik. Bakanlıkta da görüşülecek bu konu. İkinci bir adımda ola ki bakanlıktan bu gecikecekse veya gelmeme durumu varsa meclise bunun havalesi içinde biz genel sekreterimize Hasan Yıldız'la geçen gün bir görüşme yaptık. Dediler ki meclise bu konuyu havale edelim, mecliste görüşülsün. İş makinası ve e, bunun yanında da çöp kamyonunun alınmasıyla alakalı meclise bir havalemiz olacak. Orada da görüşülecek. Artık biz e, merkez köylerimize de çöp toplama işini Allah'ın izniyle beraber birlikte muhtarlarımıza, meclis üyelerimiz sizlerle birlikte başlayacağız ve bunu başaracağımıza da inanıyorum. Bir sıkıntı görünmüyor. Planlamamız dahilinde bu yıl başlama durumu var. Konteynerlarla alakalı bir sıkıntımız yok. Konteynerlarımız var. Yani kamyonumuz geldiği anda konteynerlar köylerimize dağıtılacak. Ancak buradan şunu da söylemek istiyorum. İlçeler bu işi yaparken muhtarlardan konteyner başına katkı payı alıyor. Ben aynı zamanda Kurşunlu'da da bu sene köylere hizmet götürme birliği olarak topluyoruz. Tüm köylerimize konteynerlar dağıtıldı. Konteyner başına muhtarımız kaç konteyner istiyorsa